Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yani YouTube kanalımıza diyelim. Hoş geldiniz. Sefalarca getirdiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın. Şimdi birisinden istek yapacağız diyecektim. Bu 5. seviye değil.
Onun için de böyle
Evet, bekliyoruz arkadaşlar. 60 saat bekleyeceğiz. Reddettik çok şükür. <laughs> Kaçıncı seviye? Kaçıncı seviye? Üçüncü seviye. Ya ben alacağım onu. Tamam, onu da ben alacağım. Onu da ben alacağım ki. Ben alacağım. Hı. Balık tutacağım bu arada. Balık. Hı. Şurada tutayım ben.
Biraz sonra akşam böyle saat 6
Evet. 2, 1, başla. Başladı.
Onlar orada lambalarda oluyor, geliyor,
Evet. Tuttum lan. <gasps> Tuttum. Oha, tuttum. Bakayım. Arkadaşlar tuttum. Bir daha tutacağım. Bu arada sizi çok seviyorum. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar neden video beğenenler abonelikten çıkıyor? Neden biz o kadar video atıyoruz ama maalesef abonelikten çıkıyorsunuz. Ya gelin, gelsene. Bir daha yapayım. Orayı niye yapıyorum ben? Hadi be. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Aha, bir tane daha tuttum. Küçük ama arkadaşlar. Neyse. Bir tane daha tutayım. Tamam. 3 tane balığım olur lan. 5 tane mi tutsam? 6 tane mi tutsam? 7 tane mi tutsam? Yanıma birisi geldi.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla. Bir tane daha mı aldın? Hep bundan aldım burada. Bir tane balon. Mi mi mi. Şaka yaptım. Gerçekten bir tane balonum var. Ne hopmiş. Mayolarımı giyeyim ben. Mama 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 mi mi mo mi mo mi mi. Mo mi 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 mo mi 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 mo mi mo mi. Aa, ben şu saçı alacaktım, bir dakika. Durun. Şunu alacaktım ben. Şuraya gireyim. Al. Ay, şarkı çalar. İnşallah 100 şey çıkar. Ya çok yaklaşım ama ya. Param yetiyor mu? Yetmiyor. Yetmiyor, çıkamam. Çıkamam. Bom bom. Tikima tikima boy, tikima boy, tikima. Hello canım, bak sana ne yapıyorum ben. Na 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 na. Neyse. Abicim gelsene buraya, sen niye hızlı gidiyorsun? Rosa'ymış adı. Rose. Rose de sakız patlatıyor. Maşallah. Ama neden böyle yaptın Rose? Ben karakterimi değiştireceğim. Yanımda bir şey olması lazım. Benim yanımda bir şey yok. Bir şey olması lazım. Bombombini, bombini, bombi kuzini. Na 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 na. Domuzu da aldım. Hayır. Bom bom bi bi bo bo bi bi fo bi fo bi bi. Bo bi bo bi bi. Bibi senden bir şey istiyorum. Nam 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 nam. Bim. Atladık. Şu an gidiyoruz.
Zeynep annem telefonunu
Yani sen benim saçını niye aynısını yaptın? Pedebunuk. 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 Rosa'ymış adı. Rosa. Keşke benim adım da Jenny olsaydı. Ailesi olsaydı. Mi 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 mi. Lisa koyayım. Lisa. Lisa. Ama çok kötü oldu. Gel bakayım Rosa. Aa, istek attı. Bugün doğum günüm. Tamam. Bir saniye. Arkadaşlar çok güzel şey vardı yalnız. Bir dakika şunları. Sevmediklerimi vereceğim. Bunu seviyorum. Bunu sevmiyorum. Zaten var bende. Bunu sevmiyorum. Şu köpeği sevmiyorum. Bir de Momo mini momini. Üzgünüm. Hoşçakal. Üzgünüm, niye hoşça kalıyor ya? Bobo bi bobo bi bi bo bi bo bi. Bir şey diyeceğim. Ben buna niye istek alamıyorum? PKXD diyor. Vay. Yani bir şey mi kazandım? Bir şey diyeceğim. Bana verir misin bunu? Lütfen yeni gelen. Gider mi çalışsın? Yok, çalmamış. Ne tutuyorsun elinde? Bir şey diyeceğim. Yeni bir şey yaptım. O kadar.
Başlayacağım bir şey diyeceğim ya.
Tamam. Tamam diyor.
Sussana. Annem telefonu istedi.
Hı. Gidelim bakalım.
Bu arada bu videoya 100.000 like gelince size şey yapacağım. Yani gerçek yüzümüzü göstereceğim. Bu arada. Şundan isteyebilir miyiz? Niye sabahtan beri burada duruyor? Ha, kara kedi. Baba. Pro. Baba pro. Hey. Bir dakika, iki tane eşek mi verdi o bana? Oha. Ben ona bir sürü şey vereceğim. Çok güzel. Oha. Niye vermiyorsun kara kedi? Anam. Çok küçükmüş. Canım. Mi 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 mi. Ben kaykay almaya gidiyorum. Arkadaşlar böyle kaykay satılıyor. Yemin ederim satılıyor. Ya niye inanmıyorsunuz? Tamam abi. Ha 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 ha. Tamam, çok güzelmiş. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok. Oha. Bir şey mi kazandım lan? Ay teşekkürler. 60 Robux. Robux diyorum ya. Bak benim de kaykayım oldu. Çatladı patla. Çatladı patla. Çatladı patla. Bakla. Baklava. Çatladı patla. Çatladı patla. Çatladı patla. Tap. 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 Esra PKX'de oynayak mı? İstemiyorum. İstemiyorum. Ya işte. Çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlı. Tadı. Arkadaşlar burada ben köpek balığına dönüşebiliyorum. İnanmıyorsanız göstereyim size hatta. Bir dakika. Nerede şu? Gizli bölge. Giz. Elanur ne güzel olmuş. Şu herhalde gizli bölge. Boga. Boga. Gitti böyle. Ha bura.
Görmedim. Hı. Bakın şimdi. Buraya tıklıyorum, tamam mı? Sonra bunu içiyorum. Başka bir şey. Ha bakın kuş papağana dönüştüm. Kuş papağanı da güzel. Havaya uçabiliyor mu bu arada? Kuş papağan, kuş papağan. Balık tutabiliyor mu lan? Ha, tutamıyorum. Keşke havaya uçsa. Abi istek verir misin? Merhaba. Ma. Ne kadar güzel bir şeysin. Nyam nyam. Nyam nyam nyam. 6. seviye mi lan bu? Hey. Hey George. Versene borç. Niye gittin George? Merhaba George. Merhaba George. Sofia. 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 Dofia. Geri dönsem mi? Döndü mü? Aa dondu. Şunu alayım ben. Hı. Niye giremiyorum ben ya? <gasps> Boşa girmişim. Yazıklar olsun bana. Aa havacı uçuyorum ne güzel. <gasps> Ay diyor. Bu elbiseyi çok isterim arkadaşlar. Sonra bunu alacağım. Şu neşeli ayıcık. Şu var ya arkadaşlar ayıcık. O uyku ayıcığı. Hadi bakayım bekliyor. Üf, git be. Hadi ya. Of. Arkadaşlar ben de bunun gibi diyeceğim. Bekle. Durun bir dakika. O neydi? Ham. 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 Ham.
Dokun da dokun. Bir gün ve bir gün. 1000 liram yok mu benim ya? Ya satın almak istiyorum ya. Ya istemiyorum ben ya. Ya böyle nefret ettim senden ya. Gıcık kaptım senden ya. Ben bunu istiyorum ya. Ya ağlıyorum şu an ya. Ay. Arkadaşlar ağlıyorum şu an ya. Ne? Sadece aynı. Ne? Evet. Değiştirmek istiyorum. Ha. Durun. Bunun basında seviye değil mi? Bu niye tün tün seviye? Bir tatta. Bu tomut mu? Twitter tatı mıyım ben? Bu tomut mu? Gibi kaldı, ben domuz mu? Geri zekalı. Versin. Efsane evi yazın. Evet. Efsane evi. Na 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 na. Ben sadece bunları küçükleri bence. Küçük bence. Yapamam. Tam. Tamam. Tamat. Tamat. Tamam. Tamam.
Yapamıyorsan niye yaptın abicim ya? Ya ben burada güzel kaldım. Yok şu gitsin. Yerine ben niye buraya girdim ha? Yerine şu fındık gelsin. Fındık fındık. Fındık fındık. Bakın. Düzeldi. Yat bakayım sen şuraya. İyice pislemiş. Ay. İyice uykum vardı. Arkadaşlar ben bu arada şu kızı biliyor musunuz? Şu. PKXD yazıyor ya. İşte o Özgüç TV arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Çok istiyorum bunu yapmamı. Ama ne bileyim. Şöyle böyle oldu yani. Anlatabiliyor muyum? Ana. Anlatabiliyor muyum? Çıkım çinçen. Gel bakayım seni elinde taşıyayım. Gel buraya. Buraya. Buraya yat. Ya kurban olduğumun babası. Bir tane alsam mı şundan ya? Tamam 20 elmas. Ne yapacağım şimdi ben? İnanmıyorum. Ama ben ne yapacağım şimdi? Boz kafa. Beyinsiz boz kafayım ben. Ya bir şey diyeceğim. Ne. Bir dakika. Şu an ben bu ayıcıyı istiyorum arkadaşlar. Ama alamıyorum maalesef. Çok üzgünüm. <laughs> 15.000 like gelirse size gerçek hayattaki yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Ezgi. Ezgi de maşallah. Tü tü tü. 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 Tükürdüm lan.
Gibi dakika. Tükürdüm dolu. Tükürdüm. Ha sen niye geldin benimle ya? Arkadaşlar ben ya şu yürüyüşleri hiç sevmiyorum ya. Şöyle yürüyor arkadaşlar. Kabul mü etti kız? Ay çok teşekkürler. Ay, seni ben yerim. Ma. Ma. Bilmiyorum yazın. Bilmiyorum. Ne var sende? <gasps> Ay pardon. Şaka mı? Ama çok ayıptı yaptım. Çok ayıptı yaptın ama. Ben de tabii. Ama ben onu istiyordum. Hayır girme. İstiyordum ben onu ya. Of. Siki benekler. Ha. Yanağından öptüm çocuğu. Bir yerde çekiliş yapacağım. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu arada sizi çok seviyorum. Seviyorum. Evet. Burada olabilir mi çekiş? Şuraya oturursam. Oturayım biraz hadi. Hadi şuraya oturayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz ve abone olduysanız sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye.